Cool Game Kas'tan merhaba arkadaşlar. Ben Berk. Olarak 6 ya da 7. bölümümüz, yanımda Ahmet var.
Merhaba da bir dakika chest açtım. Altın kask.
Oo. Gel Ahmet.
Gel belki.
Heh, dümdüz dümdüz.
Biliyorum ben.
Git şuradan.
Yana dönüyoruz değil mi?
Hayır hayır, dümdüz. Gel.
Geldim.
Hop.
Geçen tur öyle bir şey yapmıştık ama. Buradaki chest'e ilk gelen biziz yalnız.
Aynen.
Çabuk aç.
Aynen.
Gelirler.
Hop. Uş.
Ha in hadi.
İniyorum.
Bir şey çıktı mı?
Eh.
Hadi yürü.
Al bunu. Şuradaki chest. Hop.
Hadi vançe.
Bir dakika.
Ay.
Yeah.
Ne çıktı?
Gel.
Bir chest gördüm sanki.
Şurada chest var. Yeah.
Neredesin oğlum?
Şeyde.
Allah belanı versin ya. Bir dakika arkamı dönmeye gelmiyor.
Niye? Neredesin? O kamyonun oradayım ben.
Oo ben chest'ten neler buldum. Altın elma.
He. Gördüm ben seni. Gel.
Altın elmam var.
Gelsene.
Altın elmam var. Dur, egom tavan yaptı. Altın elmam var. Belki altın elmam var.
Gel.
Belki.
Gel tamam.
Abi ölmem ben.
Tamam, rahat ol. Sakin ol. Şuradaki chest. Gel.
Almışlar mı?
Hayır, tavuk çıktı. Gel şuraya.
Allah.
Hadi şuradan güzel bir şeyler. Müthiş be.
Müthiş he.
Abi bu oğlum.
Boş çıktı kesin.
Balık çıktı be.
Neredesin lan?
Şey. Çiftlikte. Gel. Geliyor mu?
Geliyorum.
Ana! Domuza bak. Kafasına şey giymiş. Noel Baba şey.
Keserim lan seni.
<laughs> Gel.
Doğu etini yerim ben bunu.
<laughs> Hristiyan Ahmet.
Acıkmıştım vallahi güzel.
Yukarı gelsene yukarı.
Şu merdivenden yukarı mı çıkıyoruz? Dur şunu.
Aha.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Al işte ya adam.
Adam gördüm.
Ben de.
Hadi keseriz. Altın elmam var.
Gel sen çık hemen double chest'lere gel. Double chest. Sapıt. Yakayım mı seni?
Ya bir mal mal işler yapıyoruz şu an gerçekten.
Niye double chest'e gidiyoruz?
Yani bayağı bir saçmaladık konuşurken. Kusura bakmayın.
<laughs> Aynen.
Gerçekten bayağı saçmaladık. Allah. Şuradan bir tahta kılıç alayım diyecektim. Çiğ keti severim.
Gel sana bir şeyler vereceğim.
Yani ver artık.
Bak bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al,
Altın aynısı var lan. Aa, deri set attı full.
bunu al.
Almam onların hiçbirini.
Kılıç attım. Daha doğrusu şey.
Boşaltacağım ben bunları buraya. Yak bunları.
Tamam.
Altın çizmem var zaten. Deri sıkım var. Yaksana.
Boşalt hepsini, boşalt.
Yak yeri, ben üstüne boşaltırım.
Tamam. Boşalt buraya. Dikkat et, ateş sana doğru geliyor.
Aa, şu item yanmadı. Neyse gel. Ay ateşi yakıp bıraksaydın da buraya geldiğimizi anlasalardı.
Heh, gel. Oğlum anlamasınlar, gelsinler. Chest boş çıksın. <laughs> Gel.
Ay ben buraya hiç gelen görmedim ya.
Aynen abi. Burası hep bize kalıyor.
Abi buradan nereye ineceğiz şimdi?
Yine o geçenki oynadığımız gibi şeye çıkalım mı? Oha gel. Gel sana bir şeyler vereceğim. Bir dakika.
Adam gibi bende olanları atma.
Altın elma aşağı attım. Kılıç.
Tamam.
Bu kadar. Gel. Bir üstte. Çıkalım. Ah, düştüm. Öldüm.
Bebe düştü.
Öldüm.
Gel aşağı.
La burada bir şey yok ki üstte.
Biliyorum. <laughs>
Niye çıktık?
Yani bilmiyordum da. Çıktığımda gördüm hiçbir şey olmadığını.
Aşağı atladım.
Gel.
3 kalp gitti. Yemek at.
Yuh 3 kalp. Al.
Heh, altından 3 iyi oldu. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
<laughs> Elhamdülillah.
<laughs> Ah, düşüyordum.
Aa, chest.
Düşüyordum. Allah cezamı vermesin ki aşağı düşüyordum. Sen neredesin? Berke sen nereye gittin abi?
O şey indim. Oradan aşağı. Sen neredesin?
Sen indin mi aşağı?
Ha bak buradasın, dur arkandasın. Önümdesin. Gel.
Ha. Ben şeye indi sandım. Şuradan yere. Neyse bayağı saçmaladım, ben susuyorum.
Sus, aynen Ahmet sus.
Chest mi bu? Kocaman devasa.
Biliyorum, ben de açtım onu.
O diğerlerine göre büyük gibi duruyor.
<laughs>
Normal chestler o kadar büyük müydü ya?
Gel biraz daha inelim aşağı.
Oğlum yemek bırakmışsın ya. Chest'te yemek bırakma, arkandan ağlar.
Çok güzel espri.
Nereye gittin sen?
En aşağı indim. Gel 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 gel.
Buradan merdivenlere mi atladın?
Atlamadım. Geçiş yolu var şuradan.
Aha varmış harbiden.
Ayıp be. Hadi koş koş koş. Koş Ahmet. Kim tutar seni? Tövbe yarabbim. Ben de sapıttım. Gel. Oha çok pis kastı.
Burası mide mi çıkıyor?
No. Evet. Dikkatli ol gel.
Aa, çubuk var mı?
Var.
Iron.
Demir kılıç yapalım mı?
Var mı 2 tane?
Var. 3 tane var.
Bende bir tane altın külçe var.
O oyun kastı. Gidemiyorum. Heh. Ya, balık. Gel. Nereye gittin?
Bu akşam bizim evde de balık var.
Oha. Bu akşam size geliyorum Ahmet. Gel. Ya abi çok kasıyor. Neredeyim? Heh gel.
Gel mide gidelim.
Eyvah. Mid orada. Mid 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 mid. Mid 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 mid.
Ses yok.
Ya telefon sus.
Ömer arıyor lan.
Ha?
Ömer arıyor, Ömer. Kapa.
Kapa kapa açma.
Şimdi ben burada demir kılıç.
Sonra canım şu an.
Çubuğun var mı çubuğun?
Yok.
Hiç mi? Ah be. Çubuğun olsa şey yapardım. Gel.
Çubuğum olsa ne yapardın?
<laughs> Demir kılıç. Evet arkadaşlar, Ömer arıyor ama açmıyoruz.
Sen
Neden? Çünkü videodayız. What?
ne?
Ne dedin?
Çünkü videoda izledim.
Aynen. Ya şimdi bak önümüze güçlü bir adam çıkarsa küfür ederim. Gel.
İnşallah çıkar. Keser ikimiz de.
Gel gel gel. Oo, buradan aşağı atlama. Gel.
Ha, burası şeye gidiyor, gemilere.
Aynen. Hiç gitme. Orada şimdi gümbalamasyon bize şey yaparlar. Adı neydi? Aa, fokuslanırlar.
Adam gördüm sandım bir anda.
Gördün ama o bendim.
Hayır adam dedim, kadın demedim.
Çok komik.
Oo. Ay ben chestlerin eski halini özledim.
Çak çak çak. Ha?
Yılbaşı için hediye paketi oldu ya chestler.
Ha.
Ben eski halini özledim chestlerin ya.
Ben de.
O yüzden kendimi lava atacağım.
Dırırın.
Ya belki burada niye bekliyorsun?
Bilmem. Gel.
<laughs> Acayip saçmaladık şu an.
Adam istiyorum. Adam. Ama güçlü olmasın.
Abi şu an durum kalanlar arasında en kötü durum ikimizindir.
Kesin var ya. Şimdi bir adam çıksa şuradan. Hepimizden güçlü çıkar var ya. Şu herkes gemiye gitti.
Neredesin lan?
Bari chestler yenilense. Buradayım. Aha.
Aa biri öldü yaşasın.
Yaşasın.
<laughs> Deathmatch'e 4 dakikam var.
Hadi biri daha ölsün.
Aa, o benim altın elmam var deathmatch'te.
Kanka dur. Şimdi sana ben ne vereyim? Hiçbir şey.
<laughs>
Benim de altın elmam var.
Hadi ye.
Artistik mi yapıyor? E şimdi ye de. İlk maçta seni. Ah. Sen
Oğlum sudan rahat çık diye vurdum.
öküz. Ne biçim can götürdün?
Kaç kalp?
2,5.
Al yemek ye, kendine gelirsin.
<laughs> Ya al bir Snickers ye. Kendine gelirsin. Açlığını yok et. Açken sen sen değilsin.
Mal öyle değildi o ya.
<laughs>
<laughs> Abi acayip saçmalık. Vuracağım şimdi, aşağı atacağım seni.
Ye.
Canım sıkıldı. Abi biz ne yap? O burada ışık falan yanmış. Bayağı güzel olmuş.
Aynen. Işıklı günler son 2 dakika.
Ya belki sus sus sus. Saçma sapan konuşma. Yok ışıklı günler falan.
<laughs>
Abi en son attığımız videodaki kadın <laughs> fotoğrafta.
Ahmet 3 başlı. <laughs> Aa, biliyorsun değil mi onu? Ha?
Tamam sus hadi sus.
3 başlı dıt resmi.
Anlamadık sanki.
Ana. Gel. Canım sıkıldı.
Abi benim yani bak
Habire dolaşıyoruz.
en kötü kılıç bendedir söyleyeyim.
Kesin.
Diamond kılıç %100 vardır.
Kesin vardır abi. Yine kaybedersek.
Kaybedeceğiz gene.
Hayır.
Şey vardır. Full iron bir de diamond.
Tahta kılıç düşmüş eve. Yere.
Ben düşürmüş. O benim kılıcımdı.
<laughs> Allah'ım yalvarırım. Bir kişi ölsün. Ondan sonra
Kaç kişi kaldık? Oha lan.
geriye 2 kişi kaldı.
3 kişi aynen.
Abi o 2 kişi teamse ve o iki kişinin diamond kılıcı varsa bizi ne yaparlar kanka?
3 kişi. Vallahi sen zırhımız da bok gibi şu an. İkimiz de deri ceket giyiyoruz.
Of. Ah. Öküz.
Kaç can götürdü?
Hiç.
Çünkü düz vurdum.
Kaçıyorum Ahmet. Öldürme beni. Öldürme.
Ne yapak? Abi chestler yenilensin.
Gelmedi. Oha biri öldü. Biri öldü.
Kesin aldık. Bu maçı aldık.
Hayır hayır, ikili team onlar.
He?
Bence onlar ikili team.
Kanka geriye bir kişi kaldı.
Hayır oğlum.
Evet.
İki kişi var daha.
Hayır kanka. Kendimiz de yazıyoruz.
Oğlum bak. Melon 05 sensin, Kiaran benim. Orginger ve Strelok var.
Strelok diye biri yok kanka.
Var.
Yok kanka.
Nasıl yok? Bende öyle biri gözüküyor.
What?
Yalnız o adam Diamond kılıçsa keser bizi.
Hayır be, tahta kılıç.
Altın elma yiyorum. Diamond kılıç.
Hani? Hani be?
Euzubillahime.
Oha. Kanka yardım etsene.
Altın elma yedim.
Kanka bana gel.
Abi kaç. Kaç lan kaç. Oğlum beraber.
Adamı yaktım, dal dal.
Oğlum altın elmam gitti. Altın elma yedim, o bile gitti. Hayır hayır, şaka yaptım. Etkisini gösteriyor tabii.
Adamı yaktım, gel dalak.
Gel lan. Şimdi senin ben. Dal ya, ben ölsem bile sen kazanırsın.
Dur bekle, dalma.
Adama öyle bir fokus atmışım.
Uf, adam yakıyor.
Üf yani. Sen de yak. Onu bir yaktın mı gireceğim direkt.
Aynen. Lan sana geliyor. Gel. Gel abisi. Gel. Kaç. Ahmet.
Kesti beni. Peki.
Ben de. Yaktım onu.
Altın elmanın etkisi bitmiş midir?
Evet.
Hayır bitmemiş. Etrafında baloncuklar var. Canım da olsun. Şuralarda kaçayım ben.
Kaç.
Sen de kaç he.
Aynen. Geliyor adam. Kanka dur. Geliyor mu?
Geliyor geliyor adam. Girelim mi lan?
Bilmiyorum, dur bir yakayım. Yaktım dal.
Altın elma yedi mi o?
Yaktım. Uf. Kanka.
Adam bana bir vurdu. Berke dal ona. Vurdum ben ona birkaç kere.
Yakala yakala. Kanka arkasından dolaş şuna.
Hadi kanka.
Abi 3 dakikaya oynuyor adam. Ya yaksa beni öleceğim. Aa yeter vur ya.
Bu aldım adamı.
Neyse GG.
Aldım. Birincilik. Evet. Yes. Kanka sen nasıl öldün hemen?
Sen öldürdün beni gelip görmedim sanma.
<laughs> Hayır, hayır biliyorum ben öldürdüm de çok çabuk öldün. Canım mı azdı?
Bir kalp canım vardı. Abi hayır bak ben adama dalıyorum tamam mı?
He olsun yine alırmışım.
Bir iki kere vurdum tahta kılıçla.
He.
Adam bana dokunsa kesecek. Vurmadı. Neyse kazandık.
Aynen.
Güzel bir videoydu.
Evet arkadaşlar. Çok güzel. Diamond kılıçlı adam.